Merhaba arkadaşlar. Bugün Hatay'ın meşhur tepsi kebabını yapacağız. Bunun için kullanacağımız malzemeler şunlar. Bir demet maydanoz. Eğer büyükse demetiniz yarısını kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. 3 kapya biberi. Süsleme için 4 ya da 5 tane biber, yeşil biber. 2 ya da 3 tane domates kullanacağım. 4-5 diş. Dişlerin büyüklüğüne göre biraz küçük olduğu için ben fazla kullandım. Sarımsak kullanacağım. Ve 750 gram kadar kıyma, kuzu kıyma. Hafif yağlı olacak. Çok yağlı olduğu zaman yağ eridiği için dağılacaktır. Çok yağlı da olmayacak. Çok kuru olmaması için az yağlı da olmayacak. Orta bir kıyma ayarlarsanız güzel olacaktır. Başlayalım. Şöyle sarımsakları önce ufaktan parçalayarak zaten bunları zırhtan geçireceğim. Zırhla yapacağız biz bunu. Robotla da yapabilirsiniz ama zırh daha iyi olacaktır, daha lezzetli olacaktır. Tavsiye ederim. Eğer evde yoksa kasapta yaptırabilirsiniz. Kıymayı da maydanozu da hafif şöyle ufaltıyorum. Kullanacağım malzemeleri. Kapyayı da aynı şekilde böyle ufaltıp zırhtan geçireceğim. İçine başka bir şey katmıyorum. Sadece kapya, maydanoz ve sarımsak olacak. Bu şekilde zırhtan geçiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zırhla ince ince bu şekilde doğruyoruz. Ekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sebzemiz hazır. Bunun üzerine kıymayı ekleyip baharatlarımızı ekleyip biraz daha zırhtan geçirip hazır hale getireceğiz. Mis gibi kokuyor. Sarımsak, maydanoz, gerçekten leziz bir yemek. Tavsiye ederim. Dur dur dur. Evet, kıymamızı ekledik. Üzerine 2-3 tatlı kaşığı kadar tuz, 3-4 çay kaşığı kadar pul biber ekliyorum. Yine bir çay kaşığı kadar karabiber öğütüyorum. Ve bir çay kaşığı kadar kimyon ekleyip bu şekilde güzel bir miktar yoğurduktan sonra tekrar zırhlamaya devam edeceğiz. Şöyle. Evet, kıyma ve sebzeler birbiriyle özleştikten sonra yemeğimiz hazır. Bu şekilde birkaç dakika daha zırhladıktan sonra yemeğimiz hazır. Evet, kıymamız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir fırın tepsisi alıp içerisine şöyle eşit olacak şekilde yerleştiriyorum. Evet, tepsimize yerleştirdikten sonra şöyle dilimliyorum. Siz kaç dilim yapmak isterseniz şöyle 4'e bölüyorum ben.
Evet, tepsimizin üzerini süslemek için domatesleri şöyle dilimliyorum.
Anne, benim bardağıma.
Domatesleri şöyle dilimledikten sonra süsleme için tepsimizin kenarına yerleştireceğiz. Aynı şekilde biberleri de doğradım ben. Şu şekilde yerleştireyim. Evet, yarım yemek kaşığı salçayı bir bardak suyla gördüğünüz gibi sulandırıyorum. Şu şekilde ezdikten sonra tepsimin üzerine gezdireceğim. Evet, son olarak sosumuzu şöyle üzerine gezdiriyoruz. Tepsi kebabımız hazır. Bunu 180 derece fırına veriyoruz. 45 dakikada falan pişmiş olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz 45 dakikada hazır. Afiyet olsun.